Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Nitron Condense kombi F11 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde reset yazan tuşa bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmiyor ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. Bir nevi aşırı ısınma arızası olan F11 hatasını ekranda gördüğünüz zaman ilk olarak kombinizde veya kalorifer kısmında hava olup olmadığına bakmanız gerekir. Hava var ise resimde gösterilen projürü düz tornavida yardımıyla çevirerek hava alabilirsiniz. Daha sonra kombi altında bulunan petek giriş ve çıkış vanalarının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Vanalar açık ise bakacağınız bir diğer yer ise kombi altında bulunan petek dönüş filtresidir. Filtre tıkalı olursa petekler ısınmaz. Sökülüp temizlenmesi gerekir. Petek filtresi temiz ise kombi içerisinde bakacağınız ilk parça sirkülasyon pompasıdır. Pompa sıkışmış ise sökülüp gevşetilmesi gerekir. Pompa rotoru gevşek ise ve buna rağmen çalışmıyor ise yanmıştır. Pompanın değişimi gerekebilir. Son ihtimal eşanjör kireçlenmiştir. Bu durumda temizlenmesi gerekir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.